Merhaba kuzularım. Şimdi uzunlukları ölçme konusunu işleyeceğiz. Çevremizde birçok varlık var. Ee, sinek var, zürafa tabii bizim çevremizde yok ama e, doğada zürafa var, sinekler var, birçok canlı var değil mi? Onların boylarını ölçeriz ya da başka şeylerin boylarını ölçeriz. Genel olarak santimetre, metre, kilometre kullandık şimdiye kadar. Milimetreden pek bahsetmedim size. E, bu uzunlukları ölçme ünitesinde daha ziyade milimetre üzerinde duracağım ve e, bu uzunluk ölçü birimlerini birbirine çevirmekle ilgileneceğiz. Şimdi cetvelimi göstermek istiyorum size. Bakıyorum. otuz santimetrelik bir cetvel. otuz santimetrelik bir cetvel. Bakın ne diyorum? Santimetrelik bir cetvel. Cetvelimizin üzerinde bulunan her bir çizgiye, çok görünüyor mu bilmiyorum. Evet, şurada bakın. Her bir çizginin, iki çizginin aralığına bir milimetre diyoruz. Yani ne demek bu? Santimetrenin onda birine milimetre denir. Milimetre ile çok küçük varlıkların uzunluklarını ölçeriz. Çok küçük varlıkların uzunluklarını. Örneğin ne olabilir? Bir atacın, ataşın boyu var ya, onu ölçebiliriz milimetreyle. Bir sineğin boyunu ölçebiliriz milimetreyle. Ama bir zürafanın boyunu milimetreyle ölçmeye kalkmayız. Onun boyunu ölçmek için metre kullanırız. Hangi uzunluk ölçü birimlerinden bahsedeceğiz? Milimetre, santimetre, metre, kilometre. Milimetre ile çok küçük varlıkların uzunluklarını ölçeriz. Santimetre ile küçük varlıkların uzunluklarını ölçeriz. Metre ile normal boyutta çok büyük olmayan ya da çok küçük olmayan varlıkların boyutlarını ölçeriz, boyunu ölçeriz. Kilometre ile ise çok daha uzun, uzun mesafelerin ya da büyük varlıkların uzunluklarını ölçeriz. Örneğin İstanbul-Ankara arasını milimetreyle söylemeyiz. Ne deriz? İşte şu kadar kilometre deriz. Boyumuzu ise kilometre ile ölçmeyiz. Çünkü bir kilometre boyumuz olamaz. Metre ile ölçeriz boyumuzu. Metre ve santimetre ile ölçeriz. Onun dışında e, milimetre, milimetre daha çok mühendislik gibi meslek dallarında kullanılan bir ölçü birimidir. Örneğin klimalarda, bilgisayar, cep telefonu gibi hassas ölçüm gerektiren aletlerin tamiri yapılırken genelde milimetre daha çok kullanılır. Metre dediğim gibi boyumuzu ölçerken kullanırız. Kilometre ise şehirler arası mesafelerde, işte sınır ölçülerini söylerken, Türkiye'nin sınırlarının ölçüsünü söylerken kilometreyi kullanırız. Bunların arasında ilişki vardır. Birbirlerine dönüştürülebilirler. Nasıl saat dakikaya, dakika saniyeye dönüştürülüyor ya, santimetre milimetreye, metreye, kilometre metreye, santimetreye, milimetreye dönüştürülebilir. Bunlardan en küçüğü milimetre.
Sonra santimetre, sonra metre, en sonunda kilometre geliyor. Benim size şu an bu derste öğreteceklerim. Bunların dışında da ölçü birimleri var. Onları bir üst sınıfta öğreneceksiniz.